Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta kendi savaş botumuzu yapıp başkalarıyla savaştıracağız. Şimdi evet, bir tane bir tekerlek koymamızı istiyor. Şöyle bir tekerlek koyalım. Oy, kaliteye bak, oyunun kalitesi güzelmiş ha. Şimdi tekerleklerimizi şöyle istediğimiz yere koyuyoruz arkadaşlar. Bunları koyduktan sonra tamam, güzel diyor. Şimdi silahları koy diyor. Tamam, silahları da nereye koyalım? Şunları şuraya koyalım. Bunları da buraya koyalım. Bence böyle gayet güzel olur arkadaşlar. Şimdi test diyor. Test edelim. Tamam, test edelim arkadaşlar. Hemen garaj moduna gel diyor. E'ye bas diyor sanırım. Nerede? Bakalım. He, şuradan panelden mi? Paneldenmiş arkadaşlar. Şimdi şuradan gelelim ve hemen garaj moduna girelim ve test drive yapalım. Uy, bu ne? Bak bak bak, şöyle sıkabiliyoruz arkadaşlar buralara ve her yeri patlatabiliyoruz. Oğlum aşırı iyi. Şimdi arkadaşlar hemen bir savaşa gideceğiz ama ondan önce ben bir şarkıyı kapatmak istiyorum. Nerede şarkı? Hemen kapatalım arkadaşlar şöyle. Şimdi savaşa bir girelim bakalım. 11 tane oyuncu varmış şimdi bakıyoruz. Hadi başlasın başlasın başlasın. Kaç kişi var? Oğlum o kadar da kişi yokmuş. Aha, maç bulundu. Bakalım arkadaşlar. Oo, girdik oyuna. <gasps> Oo, şuraya bakın. Şimdi savaşımıza başladık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir diğer oyuncuları bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle, oha çok iyi lan. 5 4 3 2 1. Tak tak tak. Şimdi saldıracağız şimdi arkadaşlar. Hadi geber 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 geber. Aa, bizim takımdanmış lan buraya, özür dilerim. <laughs> Hayır. <laughs> Bir dakika. Şimdi hemen karşı takımın yerine doğru gideceğiz arkadaşlar. Bakalım karşı takımın yerinde nasıl şeyler varmış. Nasıl botlar varmış. Şu anda arkadaşlar gayet iyi bir botumuz vardı oğlum. Burada atlarsam sorun olur mu? Bence sorun olmaz diye düşünüyorum da. Aha, atladım. Şimdi arkadaşlar şunu öldüreceğiz. Bam, vurdum bir tane. Tak. Hadi. Oğlum gebereceksin lan. Gebereceksin lan, öldüreceğim lan seni. Gel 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 gel. Kaçamazsın buradan. Benim canım 2000 oğlum. Senin canın kaç lan? He? Oo, çok azaltmışım canını. Şimdi arkadan da ben kıstırıyorum. Şimdi bam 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 bam. Dal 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 dal. Öldürüyoruz öldürüyoruz öldürüyoruz. Yok et yok et yok et yok et yok et yok et. Hadi ve öldüreceğim. Hadi kaçamazsın oğlum benden. Kaçamazsın lan. Bam. Tekerleklerini de yok edelim şöyle arkadaşlar bunun. Hadi tam bir tekerleği kaldı ve geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Gebereceksin şimdi sen. Geber. Geber lan. Lan geber. Ve tam öldü arkadaşlar. Yes yes yes. Şimdi şurada birisi daha var. Hayır, bu güçlü biraz arkadaşlar. Bunun hemen bir silahlarını bir yok edelim ilk başta. Hayır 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 hayır. Tam silahlarını yok ettik arkadaşlar. Şimdi kendisini yok edeceğiz hadi. Ve kendisini de yok ettik. Tamam tamam şimdi hop öldü. Süper arkadaşlar. Aşırı eğlenceli bir ama yemin ederim aşırı eğlenceli. Bir dakika. Şimdi diğerlerini öldürmemiz lazım. Adamların yerini ele geçireceğiz şimdi. Karşı takımın yerini ele geçireceğiz. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. İki kanalda izlenmeleri çok kötü ama yine de size video çekiyorum. Normalde normal bir YouTuber olsa mutsuz olurdu ve çekmezdi. Ama ben sizi sevdiğim için beni izleyen küçük bir kitleyi seviyorum. O yüzden sizin için video çekiyorum arkadaşlar. Dur sana! Beni çeviriyor. Oğlum dur lan. Oğlum dur. Allah Allah. Sal beni ya. Allah Allah. Bu ne? Tamam. Şimdi buradan çıkabiliyor mu araçtan? Oo. Tamir edebiliyormuşuz arkadaşlar. Bir dakika. Allah Allah. Tamir edebiliyoruz. Bir dakika tamir edelim. Bam bam bam. Süper oğlum. Aşırıymış bu tamir etme mekaniği.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir binelim ve savaşa kaldığımız yerden devam edelim. Ve kazandık. Kazandık. Çok iyi, biz ne kadar iyiyiz ya. Bu ne ya arkadaşlar? Tamam süper. Şimdi hemen gidelim arkadaşlar ve şuradan biraz bir gelişelim değil mi? Oo, 184 para gelmiş. 276 pardon. 276 para. Güzel para. İyidir. İyidir iyidir. Şöyle paramızı alalım. Sonra da parts'a gelelim arkadaşlar. Bakalım. Aha burada bir tane mi sadece? Bir tane mi alabiliyorum? İki tane de al diyor. MK1. Bakayım. Sonra şundan mı? He, tamam aldım tamam. Sonra arkadaşlar şuradan hemen bir koyacağım bunları. Sanırım koyacağım. Aynen. Bunları şöyle bir yerleştirelim arkadaşlar. Bunu da mesela şuraya yerleştireceğim. Tamam. Şimdi envanterimi açacağız. Sonra buradan da burayı sanırım. He, buraya sürüyoruz. Tamam anladım. Şimdi burayı da dolduracağız mı? Şu arkamı doldurayım bari. Şu X'e basayım arkadaşlar. Şunu bir kaldırayım çünkü bunu buraya koymak istiyorum. Şimdi daha iyi, tamamdır. Şimdi ben buna para yatırmayacağım. Ben bu oyuna para yatırmayacağım. Hayır. Aha bu build a bot yazsak arkadaşlar bize bir şey mi verecek şimdi? Oo, cam blok verdi. Süper. Tamam. Şimdi E'den cam blokları tekrar koyabileceğiz sanırım. Yo. Aa, 10 tane vermiş arkadaşlar ama ben bu cam blokları koymak istemiyorum şimdi. Tamam. Hadi çok teşekkür etti arkadaşlar. Defol lan. Şimdi şuradan bir partları tekrar bir gelelim arkadaşlar ve şuradan bir daha çok alacağım. Param bitene kadar alacağım arkadaşlar. Yani şöyle bir build'e gelelim, sonrasında da güzel bir şekilde şu parçaları da bir ekleyelim ve inanılmaz güçlü bir şey yaratalım arkadaşlar. Şimdi artık güçlü, daha güçlü olduk. Şimdi ikinci seviye olduğumuz zaman arkadaşlar yeni şeyler açılıyor sanırım. Hadi bakalım. Giriyoruz maça arkadaşlar. Giriyoruz. Diğer iki maçına giriyoruz. Çok heyecanlıyım şu anda. Acaba nasıl bir savaş olacak? Evet maça girdik arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım başlasın ve hepsini yok edelim tekrardan. Şimdi 2770 canımız var. Yani fazla değil. Hiç fazla değil ama yeter ya herhalde. Yeter de artar. Çok çok çok. Neyse. Hadi başlasın başlasın başlasın. Diğer oyuncuları bekliyor diyor. Tam başladı. Başladı. Süper süper. Şimdi arkadaşlar gideceğiz ve onları yok edeceğiz oğlum. Şu biraz kötü yapmışsın gibisin de. Abi de ne oluyor oğlum, sen ne yapmışsın? Şöyle bir yapalım ve oğlum bayağı hızlı sıkıyoruz ha. Harbiden inanılmaz iyiyiz şu anda arkadaşlar. Sıkma kapasitemiz falan güzel. Sadece birkaç tane sıkabiliyoruz. Mis gibi. Şimdi bakalım şurada bir yerde birisi var mı? Aha, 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 şurada bir var. Bam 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 bam. Hadi hadi. Sık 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 sık. Yok et yok et yok et yok et. Yok et yok et yok et yok et. Bayağı sıktım arkadaşlar ona ben. Bayağı bayağı sıktım hem de. Şimdi şu üsttekini yok edeceğim arkadaşlar. Üsttekine doğru gidiyorum ama o üstteki bakın şuradan gidiyor. Ben de gidelim. Aslında buradan gidemem. Evet kapalıymış. Açık sandım bir an gölgelendirmeden dolayı. Neyse sorun yok. Şimdi şuradan gelecek arkadaşlar. Hazır mısınız? Onu yok edeceğim şimdi. 3, 2 ve 1. Hadi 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 hadi. Ve öldürdüm. Öldüremedim. Hayır adam çok güçlü. Adam çok güçlü. Yapma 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 yapma. <gasps> Hayır hayır. Oha hayır. Hayır öleceğim. Arkadaşlar öldürecek beni. Öldürecek öldürecek öldürecek. Vallahi öldüm. Of. Yok arkadaşlar adamın şeyi o kadar şeymiş ki ben onu öldürmek için daha erken davransaydım şu anda öldürmüştüm ya. Of ya neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. 61 para geldi vallahi billahi. İşte o kadar değil. O kadar iyi değil ama iyidir. Şimdi şuradan bir gidelim, power falan diyor. Hemen bir envanterimize pek bir şey yok. Parts'a girelim arkadaşlar. Bu parts'ta neler varmış?
Bence bir tekerlek alınabilir de yok ya, yok yok, tekerlek almayacağım arkadaşlar. Direkt savaşa gidelim, yeni savaşa bir başlayalım. Bir bakalım. Hemen bir girişimize girelim de oğlum bunların şeyler ne ya, böyle uçuyorlar arkadaşlar, uçan şeyler yapmışlar. Tamam. Yeni maça girdik şimdi bakalım arkadaşlar. Umarım karşıdakiler o kadar iyi değildir. Bizimkiler de şu anda uçan yapmış bak bir tanesi. Sonra patlama falan garip garip şeyler yapmışlar arkadaşlar. Cidden çok değişik bir şeyler yapmışlar ya. Bir dakika. Şimdi hızlı bir şekilde bence yok edebiliriz. Bu sefer alacağımıza inanıyorum bu arada ben. Bu sefer inanıyorum. Bir bakalım şöyle bir. Neredeler? Nerede, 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 nerede? Buradan atlayacağım bir arkadaşlar. Oo, yandık, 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 yandık. Hemen bir hızlı bir şekilde çevirmem lazım. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Öldürecek beni. Hadi. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. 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 Arkadaşlar kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Acilen kaçmam lazım. Hadi yardım edin la bana. Oğlum öldüm, öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Şu anda kaçarsam kaçarım. Anca şu an garip, çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Kaç, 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 kaç. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar duvara sıkıştım. Duvara sıkıştım. Duvara sıkıştım. Yapma, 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 yapma. Sıkıyor, sıkıyor. Hayır, öldüm. Ya bu ne, niye bu kadar zor ya? Neyse sorun yok, sorun yok. Tekrar gireriz arkadaşlar. Tekrar girelim şöyle bir. Bu sefer bence hallederiz. Aa, 140 paramız var aslında. Gidip şöyle bir şey yapabilirim ya ben. İki tane şöyle bir gideyim. Tekerlek alırım. Alayım. Ve bu tekerlekli koyunculukunu da arkadaşlar tekerlekleri koyamadan başladı bile. Neyse yapacak bir şey yok. Artık böyle gideceğiz arkadaşlar. Şuna baksanıza, uçuyor mu lan o? Nasıl bir şey yapmış lan o? Çok garip bir şey yapmış adam. Bu ne lan? <laughs> Çok garip bir şeyler yapmış arkadaşlar. Çözemedim ben. Neyse bekleyelim hemen başlasın. Başlıyor. Başlıyor vallahi billahi, başlıyor vallahi billahi. Tam 2 1 ve başladı. Tamam. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Önden gitmeyeceğim bu sefer. Oha, adam uçak yapmış. Yuh. Önden gitmeyeceğim arkadaşlar. Önden gitmek saçmalık, onu anladım. Önden gidersem beni öldürüyorlar çünkü hızlı bir şekilde. O yüzden önden gitmek yerine arkadaşlar arkadan tak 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 öldüreceğim onları. Şimdi neredeler? Sağdan gelen var. Sonra burada bir yerde gelen yok. Güzel ki. Bakalım şurada bir yerde birileri var mı? Aa, şurada var. Bir dakika vurdum 2 3 3 3 kere vurdum. 4 kere vurdum 5. Hadi güzel vurdum. Şuradan biraz da üste çıksam bence vursam daha mantıklı olur. Tamam. Şimdi şöyle şuradan bir sıksam. Hayır. Hayır düştüm arkadaşlar. Hayır. Hayır hayır hayır. Tamam. Arabamız ters çevrildiği için arkadaşlar ölüyorduk. De ben de öleceğim. Aa, bizimki yardım etmesi lazım bir tık şu anda arkadaşlar. Tamam tamam, saldır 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 saldır. Ve öldürürüz ölürüz ölürüz ölürüz. Bir canı var ve öldü. Süper. Şimdi arkadaşlar hemen arabamızı bir tamir ettirmemiz lazım bir hızlı bir şekilde. Et, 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 tamir tamir tamir. Hadi hızlı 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 tamir ol. Ve tamir oldu. Okey, hemen girelim arkadaşlar robotumuza ve sürmeye devam edelim bunu. Aha şurada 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 bir tane. Hadi gelin lan buraya. Geliyor geliyor geliyor. Bir dakika tamam, sorun yok sorun yok. Üsttekiler biraz sıkıntı gibi arkadaşlar ama şu adamla dağılsam bence halledebilirim. Ama yok, o adam da öldürdüler lan. Oha. Aa tamam, sorun yok sorun yok sorun yok sorun yok. Şimdi hemen şu aşağı doğru bir bakalım ve buradan bir sıkacağım adama. Tamam süper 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 süper. Çok iyi. Hadi çok az canı kaldı. Öl lan. Hadi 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 hadi. Oğlum ölmüyor lan. Ölmüyor. Arkadaşlar oha çok vurdu çok vurdu çok vurdu. Bir tık fazla vurdu arkadaşlar. O sıkıntı. Hop gel bakayım, gel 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 gel. Senin silahlarını vuracağım. Hop silahlarını yok ediyorum arkadaşlar. Hadi.
Hadi az kaldı, az kaldı, öleceğim. Arkadan da sıkıştırıyor birisi. Hayır, kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Bir dakika, kaç. Acilen kaçmam lazım arkadaşlar. Şu an iki takım da hiçbir şekilde ilerleme kaydedemiyor ve öleceğiz. Bir dakika, şöyle bir çıkalım. Sonra bir tamir et diyelim şunu. Hızlıca tamir ol, tamir ol, tamir ol. Ve tamir oldu mu? Oldu. Süper. Şimdi bununla gidebiliriz arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Hayır, geliyor adam. Sorun değil, sorun değil, sorun değil, sorun değil. Şöyle arkadaşlar biz ona sıkarız ve onu biraz bir canını azaltırız. Hadi. Oğlum sıkamıyoruz. Sıkamıyoruz, hayır. Arkadaşlar kendimiz biraz bir... Yok, öldük. Öldük, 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 öldük. Şöyle bir şuradan tamir ettim biraz diyecektim de of, öldük ya. Aha, level 3 olduk arkadaşlar. Güzel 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 güzel, level 3 olduk. Şimdi neler alabiliyoruz bir bakalım. Ve oğlum bu hala MK1 mi? Ne oluyor lan? Hayır, savaşa girdik gene. Dur neyse, bir şey olmaz. Savaşa girelim. Güzel. Sorun değil. Yeni şeyler alabiliyormuşuz sanırım arkadaşlar. Yeni partlar. Neyse bir bakarız ona da. İlk önce bir şu savaşta bitirelim bir. Yol içmek gelir ya böyle savaşa girmek. Çünkü paramız az zaten, paramız gelmiş olur biraz daha arkadaşlar. Hadi başla. Şimdi şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar, bir bakalım. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bence şu anda aldık ya. %100 aldık arkadaşlar. İnanıyorum, bu sefer inanıyorum bize. Hadi şu alttaki şey gitse bir de keşke. Ama orada bir adam var. Hayır hayır yapma. Alamadık arkadaşlar. Alamadık. İlk kişi bana saldıracak şu anda var ya. Allah kahretsin. Bir dakika, tam sorun yok. Sorun yok, sorun yok. Ben şöyle bir çekilirim arkadaşlar. Tamam. Şöyle şunları bir sıksan. Oğlum şurada bir tane adam varmış ya. Kaçacağım ben, kaçacağım ben, kaçacağım arkadaşlar, kaçacağım vallahi billahi. Hiç uğraşamam ben onlarla. Bir düzeltmem lazım. Arabamı hızlı bir şekilde inip şöyle in in. Şunları bir düzelt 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 düzelt. Geliyorlar çünkü hızlı, hızlı bir şekilde halletmem lazım bunu. Tamam. Bitti bitti bitti. Şimdi kaçacağız kaçacağız kaçacağız. Güzel. Tamam, ayarladık. Ha, burada bir adam var. Bu ne oğlum? Bu base'i ne bunun? Arkadaşlar bu ne? Ne yapmış bu? Bir dakika. Çok garip bir base yapmış lan. Baksanıza. O öleceğim mi yoksa öldürüyor mu şu anda? Öleceğim. Arkadan bir adam daha geldi. Al işte. Kaç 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 kaç. Tekerleklerime sıkarsa var ya, bittim şu an. Bittim vallahi billahi bittim tekerleklerime sıkarsa. Yok, öldüm arkadaşlar. Hızlı olmam lazım. Kaçmam lazım. Hayır hayır hayır, öldüm. Arkadaşlar net öldüm, net öldüm, net öldüm. Hayır, öldüm ya. Oğlum ya. Of, neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi hemen garajımıza geri dönelim. Sağlık olsun, sağlık olsun, ne diyelim. Şimdi bakalım nelerimiz gelmiş, merak ettim ya. Bakalım daha güçlü şeyler gelmiş. Hover MK2 var. Oo. Bakalım bunlar gelmiş. He, anladım. MK2 blok falan gelmiş. MK2 bloklardan alalım arkadaşlar bayağı o zaman bir. Şunu bir çıkartacağım ama. Bu 20'ymiş, bu 35'miş. Bunlar da pahalıymış ama biraz ya. Bir dakika. Alsam mı? Bence 4 tane yeter bize. Sonra full arkadaşlar heavy blok alalım. Mantıklı. Şöyle heavy bloklardan alalım ve bu ile gidelim arkadaşlar. Bu ilkte de bunları bir yerleştirelim. Bunlarla beraber bir şey değil mi? Çok fena uçacağız bence. Bir dakika. Şunları al, yerleştir. Şuraya koyayım. Diğerini de şuraya koyayım. Aynı şekilde diğer tarafı da aynısı yapayım. Bam. Lan lan yanlış koydum. Hayır hayır hayır. Bir dakika. Tamam. Böyle. Güzel. Sonrasında bitmedi daha, bitmedi. Şunu bir koyalım arkadaşlar. Bunu da bu tekerlekleri korumak için yapalım diyeceğim de tekerlekleri de koruyamıyoruz ki. Şöyle yapalım o zaman, aynen. Tamam, böyle daha mantıklı gözüküyor. Sonra şöyle bir gelelim ve cam koyalım biraz da arkadaşlar. Cam da öylesine. <laughs> Yani bir işe yarayacak diye değil. Tamam yeter böyle ya, aynen yeter. Şimdi arkadaşlar Fatih'e tekrar gidebiliriz. Çok iyi çok iyi çok iyi. Savaşa gideceğiz tekrar. Oo, inanılmaz iyi bir şey yaptık ha. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Bakalım acaba şu anda onları alt edebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Diğerleri hiç cam koymamış bu arada, onu fark ettim ha. Bir dakika ben bir şuradan geleyim. Şu kamera sensitivity'yi arttırmam lazım çünkü biraz yavaş arkadaşlar. Tamam, O uçuyorum lan. Uçuyorum lan. Lan dur. Hey. Biraz garip bir şey arkadaşlar. Biraz bayağı bir garip bir şey hatta. Bu ne oğlum? Bu ne lan arkadaşlar? Bu ne oğlum? İnanılmaz garip. Bakalım. Aha şimdi uçtuk. Tamam. Bir dakika tamam şimdi oldu. Adam sıkıyor, adam sıkıyor. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar öl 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 öl. Tamam kaçarız biz, kaçarız kaçarız, sorun yok. Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Tam karşının base'ini ele geçiriyoruz. Şimdi bununla beraber atlarız bence. Yok atlayamadık ki doğru düzgün de. Hayır arkadaşlar kaç. Kaç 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 kaç. İnanılmaz hızlı kaçmam lazım şu anda benim var ya. Hadi tamam tamam uçuyoruz uçuyoruz uçuyoruz. <gasps> Ben nasıl uçuyorum lan? Bir dakika çok çok garip bir şey yaptık biz ya. Tamam sorun yok sorun yok. Şimdi arkadaşlar şunu bir tamir edelim hızlı bir şekilde. Bir tamir olsun şu. Yoksa biz öleceğiz yani bunun içinde. Tamam hallettik. Şimdi hemen şunu bir ters çevirelim arkadaşlar. Tekrardan düz çevirelim pardon. Ve bunlarla beraber hadi oğlum uçuyoruz gene uçuyoruz gene. Hayır bu çok garip bir mantığı var arkadaşlar. Şuna bakın mesela. Aa, adam gelmiş. Hayır hayır saldırıyor. Oğlum geber lan. Kimsin oğlum sen? He? Tamam. Oğlum gel gel gel. Yok edeceğim seni şu an. Tamam. Çaktım şöyle bir. Hadi. Oğlum çok zor. Çok zor mu kontrol etmiş? Keşke şu hoverlardan takmasaydım arkadaşlar. Bir işe yarar falan diye taktım da. Hiç işe yaramadı arkadaşlar. Neyse. Hayır hayır. Hayır öleceğim. Öleceğim. Kaç. Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Sorun yok sorun yok. Arkamdan da sıkıyorlar ama. Arkadaşlar hayır öldüm. %100 öldüm. Bir şey diyeyim mi? %100 yok öldüm. Arkadaşlar geçmiş olsun. Geçmiş olsun öldüm. Ah be yenildik arkadaşlar gene. Yenildik ya. Ben şu alan belası şeyleri bir çıkarmak istiyorum. Neredeler? Bam bam. Şunları bir çıkartalım. Tamam. Şimdi gidelim şu tekerlekleri takalım arkadaşlar. Tekerlekler daha iyi. 1000 kat daha iyi tekerlekler yemin ederim. Şunu da koyalım ve okey. Şimdi fight diyelim arkadaşlar. Gene bir fight'e girelim. Artık bu sefer alacağım. Bu sefer kafayı taktım. Alacağım her türlü. Evet. Savaşa girdik. Bu sefer bir şey diyeyim mi? Daha hızlıyız lan ve tank gibiyiz. Oha. Harbiden çok güzeliz şu anda arkadaşlar. Şimdi <laughs> oha sekmeye bak çok iyi. Şimdi mükemmel bir şekilde öldürebiliriz onlara. Tamam. Bakalım neredeler? Gelin lan buraya. Hepinizi yok edeceğim lan bu sefer. Bu sefer kaçamazsınız benden var ya. Bakalım şurada. Şurada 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 bir tane daha var. Bam. Şimdi buradan arkadaşlar sıkacağım. Bayağı uzak olmama rağmen umarım sorun olmaz. Hadi. Hadi. Oğlum geberin lan. Geliyor bak geliyor geliyor geliyor. Tam bir şey diyeyim mi? Bu sefer her türlü kazandık bu arada. Bu sefer her türlü kazandık arkadaşlar. Hadi. Hadi 3 kişi saldırıyoruz. 3 kişi alırız. 3 kişi alırız. Geber. Geber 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 geber. Tamam. Hayır arkadaşlar şu salağı bir öldürmemiz lazım bizim ya. Geber. Geber oğlum. Allah Allah. Tamam öldü. Sorun yok şu an. Tamam. Bir tane tekerleğimiz gitti ama sorun yok. Tank gibi olduğumuz için gideriz arkadaşlar. Şimdi şurada ben bir kendimi bir yenileyim. Hem yenile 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 yenile. Tamam güzel ve yeniledik. Tamamdır güzel. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde onu öldürebiliriz. Ha base'imiz öldürülüyor. Bir dakika. Oğlum yendik bile lan. İnanılmaz kolay. Hadi geber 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 geber. Hayır öldü arkadaşım. Olamaz. Oğlum öldürtmeyeceğim lan. Öldürtmeyeceğim lan. Ölemezsin. Ölemezsin. Sen ölemezsin. Gel buraya gel gel. Öldürtmeyeceğim. Gel buraya. Gel gel sık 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 sık. Kazandık kazandık arkadaşlar. İkinci win.
Çok iyi, işte bu, işte bu. Çok kolaydı arkadaşlar vallahi billahi. <laughs> Evet, <laughs> kaç tane eli alamadık, sonra aldık mıydı? Kolay diyorum ya. Neyse, yapacak bir şey yok. 287 para geldi. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Eğer ki daha çok bu oyunun videosunu isterseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Çekmeye çalışırım çünkü. Neyse o zaman sağdan çıkan karta tıklayarak diğer videomu izleyebilirsiniz. LF Shop'a da uğramayı unutmayın arkadaşlar. Yeni izleyenler varsa, ilk kez izleyenler varsa bu kanala LF Shop'ta kıyafetlerim var, onlara da bakabilirsiniz. Neyse o zaman sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.